Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi patateslerimi küçük küçük doğramışım. İyice iyice temiz yıkıyorum. Tezgahım kirli, kusura bakmayın valla çok kalabalığız evde, yapacak bir şey yok. Birazdan bizim bir yöresel yemek var. Patatesleri onun için yıkayıp böyle küçük küçük doğramışım. İçine koyacağım inşallah. Görüyorsunuz tertemiz yıkadım. Şu an gelip yemeğimi düdüklü tencerede bırakmış bu arada arkadaşlar. Buğdayla nohut iç içe koymuşum. Her ikisi iyice kaynamış karışımı. Bunlar birbirine zaten dolanıyor iyice kaynattığım zaman. Görüyorsunuz zaten.
Hı hı. Yemeğin içine.
İşte bakın arkadaşlar. İyice kıvamına gelmiş. Biz bu yemeği yöresel bir yemeğimizdir. Bunun içine birazdan patateslerini ekleyeceğim. Bunun içine özellikle pancar var. Bizim özel pancarlar, kuruttuğumuz pancarlar, suda tuttuğumuz pancarlar var. Bunu ben bir aşama gösterdim zaten. Bunun aşaması birazdan pancarı da koyacağım patateslerin içine, iyice kaynasın. Sonra kaynadıktan sonra güzelce tuzunu ekleyeceğim. Baharatları yok. Bir tavuk bulyon atacağım. Sonra yoğurtumu ekleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir tadı kıvamı oldu böyle. O kadar sulu değil. Yani orta oluyor. Güzel oluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beni takip edersiniz. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Siz değerli insanların sayesinde inşallah emeğimin karşılığını görürsünüz. Zaten bu kanalım sosyal bir kanal. Kendi hayatımı, kendi çalıştığım işleri size göstermek istiyorum. Çoğu insan köy özlemini özlüyor. En azından köy hayatını görsünler. Buradan bir katkım olur onlara. Özlemleri giderirler yani. Şimdiden iyi günler. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Tamam kapat. Sıç şu serçüden.